Evet arkadaşlar, Zehra'nın doğum günü yemeğe gidiyoruz. Evet arkadaşlar, restoranta geldik. Güzel kızımın bugün doğum günü. Yakışıklı oğlumu da getirdik.
Pasta yiyemeyince kebap yiyeyim dedim.
Evet, kızım pasta yemiyor. Ben de yemeğe getirdim arkadaşlar. Lavaşımız geldi arkadaşlar. Üstü tereyağlı. Çok güzel oluyor. Kızımla çok seviyor. Oğlum da tabii ki çok sever. Abisi yardım eder misin? Ben şimdi çatalımızı.
Çatalıyla üzerinden geldi geldi.
Fazla kabarmamış. Bu çok kabarıyor arkadaşlar da.
Şans. Bir tereyağı. Ben videoya bakacağım diye.
Güzel oldu.
Evet, oğlumun yemeği geldi arkadaşlar.
Evet, güzel bir yemek.
Afiyet olsun annem.
Afiyet olsun herkese. Merhabalar.
<laughs> Evet, benim yemeğim domatesli kebap geldi. Kızımınki daha gelmedi.
Ben onlardan odaklanıyorum.
Gelir şimdi.
Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet olsun. Bu da kızımın
Teşekkür ederim.
Et şiş arkadaşlar.
Eyvallah.
Evet, ayranımız geldi. Evet arkadaşlar, ikisi bir arada, üçü maalesef yurt dışında gidiyoruz. Bu arada hastaneden çıktık. Ameliyat olmadık. Biz de böyle değerlendirelim dedik. Kendimizi dışarı attık. Yemekte görüşürüz arkadaşlar.